Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras, Muhtarlar Derneği Başkanı ve Cumhuriyet Mahallesi Muhtarı Ahmet Cemil Gündüz ve Gümbet Mahalle Muhtarı Ali Haydar Mansuroğlu ile birlikte yaklaşan turizm sezonu öncesinde Gümbet Mahallesi'nde incelemelerde bulundu. İşletmelerini açan ve sezon hazırlıklarını sürdüren esnaflara iyi bir sezon geçmesi dileklerinde bulunan Başkan Aras, esnafın talep ve sorunlarını da dinledi. Ayaz ve Adnan Menderes caddeleriyle Akvaryum, Zengin Hüseyin, Dalgıçoğlu Mehmet Çelebi ve plaj sokaklarda incelemelerde bulunan Başkan Aras, tespit edilen aksaklıkları değerlendirerek vatandaşlardan gelen taleplerin gerçekleşmesi için ilgili birim müdürlerine talimat verdi. Başkan Aras, Muhtarlar Derneği Başkanı ve Cumhuriyet Mahallesi Muhtarı Ahmet Cemil Gündüz'le birlikte belirlenen plan doğrultusunda mahalle ziyaretlerine devam edecek.
Ben de bir şey söylemek istiyorum mümkünse.
Abi buyur.
Mesela şu ağaçlı fırının orada bir sürü böyle sokak hayvanları oraya birikmiş. Oradan da arabalar hızlı hızlı geçiyor. Geçenlerde gördük böyle bir levha yapmışlar, lütfen yavaş geçin.
Doğru, evet.
Yani öyle yerlere uygulasalar çok çok iyi olur ya.
Orada yok mu o levhalardan?
Öyle yok ama orada baksanız 20 tane köpek var orada.
Veterinerlere söylüyorsunuz hemen oraya sokak hayvanları çıkabilir. Yavaş geçiniz.
Çünkü çok var orada, oraya biriktiler.
Tamam abi, tamam.
Çok.
Her şeyimiz hijyen şekilde gülüm.
Eline sağlık. Pırıl pırıl.
Bir de başkanım büyük bir sorunumuz var.
Evet abi.
Bu cadde biraz ters yön olduğu için bayağı bir kaza sorunu oluyor başkanım burada.
Şurada değil mi ters yön meselesi?
Ben dilekçe yazdım aslında belediyeye ama eğer şuraya bir tümsek gerçekten çok iyi olur.
Nasıl düzelteceğiz orayı? Ha, şey lazım diyorsun. Kasis.
Çünkü araç son süratle geliyor buradan.